Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kardeşlerim dizisinin başrol oyuncuları Onur Seyit Yaran ve Su Burcu Yazgı Coşkun Altın 61 ödül töreninden en iyi dizi erkek ve en iyi dizi kadın oyuncu ödüllerine layık görüldüler. ATV ekranlarında yayınlanan Kardeşlerim dizisi yayınlandığı ilk günden itibaren izleyenlerin beğenisini toplamıştı. Genç oyuncuların bir araya toplandığı dizinin yıldız oyuncuları da işte Onur Seyit ve Su Burcu Yazgı ikili hayatta da birbirlerine çok yakıştırılıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bir İstanbul Üniversitesi öğrencisiyim. Benim için çok heyecan verici, çok mutluyum. Kardeşlerim dizisindeki bütün ekip arkadaşlarıma ve kamera